Evet arkadaşlar, yine bir gezi videosu ile beraberiz. Bu defa da nereye geldik? Balıkesir Altınoluk Şahindere Kanyonu'nu gezmek üzere yola çıktık. Kanyon bu şekilde başladı. İnsanlar buralarda piknikler yapıyorlar. Bakalım kayalıkların arasından yukarıya doğru gideceğiz. Nelerle karşılaşacağız, neler göreceğiz sizinle paylaşacağız.
Evet.
Tabii yukarıyı çektim bak. Kayalıkların altındayız şu anda.
Evet.
Tamam, devam edelim şimdi.
İşte bir arkadaşlar, insanların olmadığı bölgelerde su mercan gibi yani. Görün istedim. Harika bir yer. Doğa harikası.
Muhtemelen günün 24 saati güneş görmeyen bir yer. Zaten su buz gibi.
Evet, su burada çok soğuk ve tertemiz.
Çok harika. Yürüme parkuru biraz zor.
Zor gerçekten.
Yani gerçekten zorlu yerlerden geçiyor.
Şu an şelaleye doğru yaklaşıyoruz. Sudan sudan gidiyoruz. Yani derinleşiyor gittikçe.
Ama müthiş bir yere geldik ya. Çok çok güzel.
Çok güzel ya. Benim çok hoşuma gitti açıkçası.
Yani şu suya bak.
Ben şu an ıslanmaya razıyım sonuna kadar.
Su o kadar berrak ki yani. Pırıl pırıl.
Tertemiz arkadaşlar. Su. Yani şelale şu karşıda <laughs> gördüğünüz ama ben baya baya ıslanıyorum şu an.
Çok harika bir yer.
Harika ya.
Görülmeye değer, gelmeye değer.
Kesinlikle.
Yani bu zorlu kanyonu geçmeye değer yani.
Değer.
Harbiden çok güzel.
Kesinlikle ya. Benim çok hoşuma gitti.
Evet arkadaşlar. Kimsenin cesaret edip de çıkamadığı böyle bir kayanın üzerine çıktım. Bu güzelliği sizlerle daha iyi paylaşmak için buralara çıktım. Tırmandım, zorlu bir yerden geçtim. Ama bu güzelliği de görün istedim böyle yukarıdan. Çok müthiş bir yer. Burası Altınoluk Şahindere Kanyonu. Zorlu bir yürüyüşten geçtik buraya gelmek için. Harika bir yer. Mutlaka gelin derim, görün derim burayı. Ama küçük çocuklarla gelmesi biraz zor olacak. Gerçi ben yolda gelirken böyle 50-60 yaşlarında da bazı kimseleri de gördüm. Demek ki doğayı seviyorlar, doğayı görmek istiyorlar böyle yerleri. İçlerinde hala bir gençlik ateşi var insanların. Çok güzel, süper bir yer. Gelin görün.
Evet, babam yine dayanamadı. Atladı suya. Ama bu suya da atlamamak elde değil ki arkadaşlar. Harika. Babam kafasını kıza çarpacak <laughs> ya da. Baba şu taraflara git bak, oralar çok güzel, derin.
Harika dostlar.
Evet değerli dostlarım, Şahin Deresi Kanyonu'ndan geldik. Altınoluk'a indik. Oraların güzelliğinden sonra Altınoluk'a gelip de denizini göstermemek olmaz diye düşündük. Ve bu güzel denizi sizinle paylaşmak istedik. Yani deniz gerçekten müthiş, çok güzel. Yani buralar her yer deresiyle, deniziyle, tepesiyle gezilip görülebilecek en güzel yerler. Videomuzu burada sonlandırıyoruz. Teşekkür ediyoruz hepinize. Aynen her zamanki gibi diyoruz ki hoş kalın ve hoşça kalın.
Güle güle.